Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile'deyiz arkadaşlar. Bugün sizlere PUBG Mobile'de sevmediğiniz bir arkadaşınızı, işte nefret ettiğiniz bir insanı engellemeyi tanıtacağım arkadaşlar. Yani aslında bunun yöntemi çok kolay ama çok fazla sorun olmuş bana, size göstereyim. Şimdi arkadaşlar, bir insanı engelleyebilmeniz için ilk başta PUBG Mobile'de arkadaş olarak olmanız gerekiyor. Şimdi ben size buradan herhangi bir insana göstereyim. Şimdi örnek vereyim, Sudenaz. Biz bunun arkadaşız. Şimdi görüyorsunuz yani arkadaşlık isteği falan atılmıyor. Buradan mesaj bölümüne giriş yapıyoruz arkadaşlar. Mesaj bölümüne girdikten sonra sağ üst tarafta 3 çizgi bir çizgimiz var. Görüyorsunuz zaten. 3 çizgiye bastıktan sonra bakın arkadaş isminin üst tarafında, biraz renkli olduğu için gözükmüyor ama arkadaş isminin üst tarafında engelle diye bir tuş var. Ona bastıktan sonra bakın engelle tuşu çıkıyor arkadaşlar. Bu engelle tuşuna da bastıktan sonra Sudenaz engellenenler listesine eklesin mi? Engellenenler listesine eklendikten sonra artık bu oyuncunun mesajlarını alamayacağım ve onunla birlikte sileceğini unutma diyor. Evet diyoruz. Ve şu anda Sudenaz benim için engellendi ve hiçbir yerden bana ulaşamaz. Bunu tekrardan açmak isterseniz, eğer engellediğiniz insanı tekrar engelini açmak isterseniz bu arkadaş bölümüne giriyoruz. Burada olan şu 3 nokta, sağ üstteki 3 noktaya bastıktan sonra engellenenler kısmına geldikten sonra bakın görüyorsunuz direkt burada çıktı. Sudenaz'ın engelini kaldır diyoruz. Sudenaz adlı kullanıcının engelini kaldır dedikten sonra tekrardan engelini kaldırdık. Ondan sonra da eğer tekrar oynamak isterseniz o kişiye tekrardan istek atabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir videoydu. Yani sormak istediğiniz, merak ettiğiniz şeyler olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Sizlere anlatabilirim. Zaten sezonun bitmesine ne kadar bir süre kalmış. Hemen ona da bakalım. 11.03 Mart'ın 11'inde yeni sezonumuz bitecek. Yeni sezon başlayacak. Sizlerle beraber tekrardan rank kasmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Videomu izleyip kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.